Sevgili izleyenler, yanımızda Foça Belediye Masterlar Başkanı Edip Kürnek var. Edip Hocam, Türkiye Masterlar Veteranlar Futbol Federasyonu iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonu Antalya Şampiyonası'na öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu sene de katıldınız.
Evet.
Foça Belediye Masterlar her sene şampiyonaya katılıyor ve ilk gün saat üçte Iğdır Alagöz Holding'le karşılaşacaksınız. Maç hakkında düşünceleriniz ve şampiyon hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim?
Yani her şeyden önce burada olmaktan gerçekten çok keyifliyiz, çok mutluyuz. Ee, yıllardır buraya katılıyoruz. O vesileyle de e, Kenan Başkan'a da federasyonun diğer e, emektarlarına da teşekkür ediyoruz. Foça Master'lara buraya bir amaç için geldik. Hem dostlarımızla hem de e, yeni arkadaşlar edinmek. Burada futbolu gelecek olan nesillere de aynı şekilde sevdirmek. O vesileyle buradayız. Onun için de mutluyuz. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonun e, Antalya Şampiyonası'nda olmaktan da çok mutluyuz. E, bu vesileyle arkadaşlarımıza da başarılar diliyoruz. Yeni gelen takımlara da başarılar diliyoruz. Herkese e, sağlık, sakatsız bir sezon olmasını diliyoruz. Şampiyonum.
Başkan, teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.